Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle geometri konu anlatımı serimizde muhteşem üçlüyü anlatıp bununla ilgili örnek soru çözeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi bakalım muhteşem üçlü neymiş? Bir dik üçgende hipotenüse çizilen kenarortay uzunluğu hipotenüs uzunluğunun yarısıdır. Bak, dik üçgen hipotenüse çizilen kenarortay uzunluğu, bak kenarı ikiye ayırıyor. Bu hipotenüsün yarısına eşitmiş. Yani bu bir kenarortayın birine eşit. Oluşan AD, BD, CD eşitliği kullanım dilinde muhteşem üçlü olarak ifade edilir. Şimdi muhteşem üçlü arkadaşlar bundan ibaret. Ama örnekler, çok örnek çözmek lazım. Bol soru çözün, öyle daha iyi anlarsınız. Şimdi gelelim örneklere. 1. ABC dik üçgen, AB ile AC dikmiş. Bak iki tane 5 vermiş. O zaman burada ne var? Muhteşem üçlü var. Yani burası da 5. Burası ne oldu? 10 oldu. Kenarlarına göre özel üçgenlerde ne vardı? 6, 8, 10 üçgeni. Yani x eşittir 8. Gelelim ikinci sorumuza. Şimdi bak burada ne var? Muhteşem üçlü. Buraya dikliği indirdim. Burada dikse burada dik. 53 x 90. Toplamları ne olacak? 180. 53 artı x. Zaten bu 90'a düş. 90 eşitle. O zaman x nedir? 37. Yani cevap Edirne. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Dik üçgen demiş. Diklik vermiş. 2 tane. 5 santim, 8 santim, 13 santim x soruyor. Bak burada ne var? Buranın toplamı ne? 13. O zaman burası da 13. 13, 13, 13. Yani muhteşem üçlü. 5 kaç? 13. Bak kenarlarına göre özel üçgenler. Bir önceki videoyu mutlaka izleyin. Hem kenarlarına göre hem açılarına göre özel üçgenler konu anlatımı yaptık. Bol soru çözdük. Bunlarla ilgili orada daha fazla soru var. Şimdi ne var burada? 5, 12, 13 üçgeni. Yani x eşittir 12. Bak o videoyu izlersen bu soruyu direkt yaparsın. Buraya kadar, buraya 13 yazdım mı? 5, 12, 13. Şimdi dördüncü sorumuzda ABC ve DEF dik üçgen. AB AC'ye dik. DE DF'ye dik. 2 santim, 3 santim, 2 tane 4'er santim vermiş. Bak diklik içinde kenar ortay var. Yani bu ne? Muhteşem üçlü. O zaman burası 4. Bana neyi soruyor? EF'yi soruyor. Burayı soruyor. EF'ye x dedim. Burada ne var? Pisagor. 3'ün karesi 9. A artı 6'nın karesi 36. Neye eşit? Hipotenüs. Yani x'in karesine eşit. Burası ne oldu? 45. 45 eşittir x kare. Her tarafın karekökünü aldım. Kare ile karekök gitti. X eşittir kök 45. 45'i kök dışına çıkar. Burada ne var? 9 çarpı 5 var. 9 ne olarak çıkar? 3 olarak. Yani 3 kök 5. Yani cevap Adana.
Gelelim 5. soruya. Şimdi bak. Burada ne var? 3 tane eşitlik. 9, 16, 20 DE. DE'yi sormuş. Şimdi bak burayı birleştirdim. Burada ne var? Muhteşem üçlü. Yani burası 90. Burası 90. Burada ne var? X, 16, 20. Bu ne üçgeni? 12, 16, 20 üçgeni. Yani X eşittir 12. 9, 12, 15 üçgeni var. Bura 15 ise buraları 7,5. 7,5. O zaman burası da 7,5. Yani DE neymiş? 7,5'muş. 6. sorumuza gelelim. Bakalım. Dik üçgen demiş. Diklik vermiş. AD DC'ye eşit. Bak. AD DC'ye eşit. 15 derece, 20 derece, 61 derece, X kaç derecedir? Şimdi bak. 90 dereceden kenar ortay var değil mi? O zaman burası da eşit. Tamam. Şimdi bak burada ne var? Burayı 61 görüyorsa burayı tamamı 61 olacak. Buranın tamamı. Burada 15 varsa buraya ne kaldı? 46. Burası 61'di. Buraya ne kaldı? Çünkü 90 olması için 29. Buraya gören açı 29 ise buraya gören açı da 29 olacak. Üçgenin iç açıları toplamından x artı 29, 15 daha 44 artı burada 49 oldu. Eşittir 180. X eşittir 80, 93. 93'ü diğer tarafa at. 87. X eşittir 87. Yani cevap B. 7. soruya bakalım. Şimdi burada ne demiş? Özdeş iki kibrit. Şekil 1'deki gibi birer uçları dokunacak biçimde yerleştirildiğinde diğer uçları arasındaki mesafe 2 birim olmaktadır. Bak böyle yerleştirilen mesafe 2 birimmiş. Kibritlerden biri şekil 2'deki gibi bir ucu etrafında ok yönünde 180 derece döndürüldüğünde, yani buraya geçiyor, böyle oluyor. Zaten şekil 2'de gösterilmiş. Aradaki mesafe ne oluyormuş? 4 kök 2 birim olmaktadır. Buna göre kalınlıkları ihmal edilen kibritlerin birinin uzunluğu kaç birimdir? Şimdi burası neydi? 2 idi. Burada ne var? Bak 3 tane birbirine eş. Yani burası ne olur? 90 olur. 4 kök 2. 2. Burayı bilmiyorum. Ne yapacağım? Pisagor yapacağım. Buraya x dedim. X eşittir. Pardon, x kare. Bak hipotenüsün karesi bunların karelerin toplamına eşittir. 2'nin karesi 4. Artı 4 kök 2'nin karesi 16. 2 ile çarparsam 32. X kare eşittir 36. Her tarafın karekökünü aldım.
Kare ile karekök gitti. X eşittir 6. Bak x 6'ymış. Ama x ne? Buranın tamamı. Kaç tane kibrit çubuğu var? 2 tane. Bana neyi soruyor? Birinin diyor. Yani 2 tanesi 6 ise bir tanesi 3'tür. Yani cevap Denizli. Bak güzel bir soru. Bu soruya yıldız koyuyorum. Dikkat edin. Mutlaka bir daha dinleyin. Anlamadıysanız. Şimdi gel. 8. soru. Şekil 1'de yarıçapı 17 birim olan O merkezli dairesel çarkta 17 birim uzunluğundaki AB ve AC ipleriyle bağlı 16 birim uzunluğundaki kefe veriliyor. Bak 17 birim uzunluğundaki dairesel çarkta yarıçapı. Buralar 17, 16 veriliyor. Kefe zeminden 3 birim yükseklikteyken çark O, A üssü ve C üssü doğrusal olacak biçimde ok yönünde döndürülüyor ve şekil 2 oluşuyor. Bak bu şekle geliyormuş. Buna göre son durumda kefenin zemin uzaklığı kaç birimdir? Bak ilk durumda 3 birimmiş. Son durumda zemin uzaklığı kaç birim onu bulacağız. Şimdi bak ben buradan burayı birleştirirsem düz bir çizgi. Burası da böyle. Bura ne oldu? Dik oldu. Buraya ben nasıl ayırırım? 8, 8. Çünkü bu yükseklik. 8 kaç? 17. 8, 15, 17. Bak. Şimdi ilk önce bir zemin O'dan zemin ne kadarmış onu bulalım. 17, 15 daha 32, 3 daha 35. Bak zemin 35 birimmiş. 35 birim. Şimdi buraya gelelim. Burada neydi? Bak burası 17 idi. Buralar da 17 idi. Tamam mı? Buradan buraya da bir dik indirelim. Burası 8'di. Burası 8'di. Şimdi bak buradan buraya bir doğru indirdim. Doğru olmadı gibi ama doğru gibi. Şimdi burada ne var? Bak 17, 17, 17. Neymiş bu? 90 derece. Muhteşem üçlü. Bak iki tane 90 buldum ben burada. Tamam mı? 8, 15, 17. 2 tane 8, 2 tane 17. O zaman burada ne olacak? 2 tane 15. Bak bu aslında benzerlik. 1'e 2 oranı var. Benzerliği daha sonraki videolarda göreceğiz. Şimdi 15'in 2 katı 30. Yani burası 30. 16, 30, 34 üçgenimiş gibi düşün. Kenarlarına göre. Pisagor yaparsan bulabilirsin. Şimdi burası 30'muş. Tamamı neydi? 35 birimdi. Burası 30'sa geriye ne kadar kaldı? 5 birim. Yani son durumda kefenin zemin uzaklığı 5 birimmiş. Cevap C. Şimdi arkadaşlar bu videomuz burada bitsin. Bir sonraki videomuzda özel üçgenlerde Öklit bağıntısına işleyeceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.